Günaydınlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlarım benim. Mutfağım çok karışık. Şurada bir adet açlık otu var. Bunu kaynattık, annemle birlikte akşam içtik. Böyle nasıl diyeyim, hani Ramazan'dan çıktık ama aşırı midelerimiz rahatsız oldu. Ve şimdi kalktım, akşam yıkadım ama hani makineye de attım. Yani yetiştiremedim. Ve öylece yatıp uyumuşum açıkçası. Yani yapacak bir şey yok. Şimdi toplamaya başladım mutfağımı. Ah, bitmeyen işler. Çocuklar uyandı. Buraya boyum uzanmıyor. Ya Abdullah Can'a diyeceğim onu. Ya da eşime diyeceğim. Ya da Deniz Bey'e. Şimdi bir daha tabure getirmeme gerek yok oradan buraya. Onlara söylerim. Onlar artık bir şeyler yaparlar. Yapacak bir şey yok. Yıka, makineye at, durula, kurula, çamaşır, hiçbir şey bitmiyor. Yani gerçekten de hiçbir şey bitmiyor. Yeter ki diyorum ki sağlık olsun. Hayat bundan ibaret. Biliyorsunuz dün akşam davet edildik ve bize çok güzel moral oldu gerçekten de. Allah razı olsun değerli abimizden. Hem de yani annemin geldiğini duyunca davet ettiler. Yani çok çok. Zaten Deniz ve Eren planlaması biraz da bu. Oyun, Deniz'le Eren birbirlerini çok seviyorlar. Eren arada bize kalmaya gidiyor. Biz oraya gidiyoruz. Öyle çağrılıyoruz, ediyoruz. Yani böyle. Ama bizim için çok güzel oldu. Şimdi ben soframı hazırlıyorum hemen. Değil mi?
Başlattın mı anne? Anne yardım edeyim.
Dur dur daha. Yavaş yavaş şimdi.
Patates kızartması. Ay, patates kızartması. Hamur.
Oh, ellerine sağlık. Baş köşeye oturuyor. Baş köşeye oturuyor.
Otur anne, otur. Anne, anne.
Dün Deniz oturdu.
Gel kızım sen peçeteyi getir.
Anne, anne dedi bana.
Anne.
<laughs>
Bana anne, anne dedi.
Anne, anne, anne.
Ay.
Anne sen al peçeteleri dağıt. Üzerindeki bak sofrayı da yer.
Günaydın, nasılsınız efendim? İyisinizdir inşallah. Ben iyiyim çok şükür. Ne yaptık dün akşam? Murat'ın arkadaşı, mekan sahibi.
Vallahi moral oldu.
Her zaman gidiyoruz. Gerçi her geldiğimde çağırıyor şimdi, Allah var.
Moral oldu şimdi Allah için.
Emine'leri de çağırıyor canları sıkıldıkları zaman.
Çünkü Deniz'in arkadaşını çok seviyor.
Deniz'in arkadaşı oluyor zaten oğlu.
Orada yıl zaman.
Çok seviyor Deniz'e, aşırı düşkün. Gittik akşam 2 saat oturduk. Bol bol çay, kahve, mısır patlatıyorlar tabii orada.
Aynen bedava.
O bedavaymış. Biliyorlar da parası olduğunu ya. Mısırları tabak tabak alıyorlar önüne. <laughs> Ama çok kalabalıktı ya. Tıklım tıklımdı. Demek ki herkesin ihtiyacı var iki türkü dinlemeye.
Orada sabahtan zaten yer ayırtıyorsun.
He.
Çünkü çok kalabalık oluyor bazen.
Oluyor.
Bazen hiç kimse olmuyor.
Siz kışın da gittiniz, 2-3 kere çağırdı herhalde Semih abiniz.
Aynen.
Oğlunun ismi Semih?
Çay ikramları yaptılar, kahve ikramları
Babasının ismi mi?
Babası neyse.
yaptılar. Semih abi sahibi, oğlu Eren.
Ha.
O müzikçi abimiz İsmail abimiz.
He. Hepsini tanıyorsunuz.
Yıllardır tanıyor tabii, eşimin çocukluktan tanıdığı insanlar.
Arkadaşları.
Zaten İsmail abi
Heh.
Çünkü öyle bir yerde şimdi bu
yıllar
Abimiz diyoruz çünkü bizden de biraz zor canım, yok gidilmez, yok.
pahalılıkta çok şey olur. Ha, yüksek olur.
Hayır, Eren tutturuyor mesela Deniz, Deniz, Deniz.
Gelin.
Aha, arıyorlar. Gidiyoruz. Vallahi Eren bize geliyor kalmaya annem.
bir akşam bir ya kışın da gitmiştik bir akşam.
He, iyi yapıyor ya.
Hiç kimse yoktu.
Evet bazen de.
Siz de dostluktan gidiyorsunuz ya. Biri var diye gitmiyorsunuz.
Yok canım, bizlik bir şey yok. Bizim için hani müzik de önemli değil ama oradaki insanlar böyle ailece, hatta ne günü, cuma günü tekrar gideceğiz.
He.
Sen de herhalde burada olacaksın.
He.
Nişana gideceğiz anne.
Ha, oradaki çocuğun nişanı var.
Davet edildik ya.
Öyle mi?
Aa!
Tabii tabii.
Hangisi?
Kim?
Hidayet.
Hidayet Kübra abla.
Aha, evet evet.
Orada mı çalışıyor ikisi de nişanlanacaklar?
Evet annem orada tanışıyor. Annem ikisi de 4 yıllık üniversite mezunu. Birisinin ataması oldu. İnşallah Rabbim Hidayet'e de atama inşallah nasip etsin
Aa.
Öğlen gibi.
diyorum.
Saat 2 gibi.
Aa.
Aha. 2'den 5'e kadar orada eğlence olacak.
Gündüz mü olacak?
Aha, evet. Nişana gideceğiz oraya.
Ha, iyi. Gideriz ya. Niye gitmeyelim?
Çok heyecanlıyım.
Gideriz. Bunlar zaten tanışları.
Ben tabii.
Dostluklar böyle gideceksin, bulunacaksın. İmkanın varsa, vaktin varsa güzel şeyler.
Nefes nefese değil. Ama oraya buradan oraya gitmek uzun biraz.
Olsun anneciğim, gideceksin. Ben bile yani gidebildiğime gitmeye çalışıyorum. Birkaç kişinin nişanı oldu karda kışta, işte gidemedim ben. O zaman üzüldüm yani yine de.
Değil mi? Yani bir tane de abimiz vardı şimdi.
Tabii canım.
O da Yalı Kafe'de müdür mü ne var? Büyük bir mertebesi var. Yine de orası da kapandı.
He.
Ay Allah'ım, biz oraya hiç gitmiyorduk. Oradan geçsek hani merhaba desek zorla oturuyorlar. Bir semaver çay, hemen bir şeyler, yemekler.
Ay.
Kendisiyle birlikte oturup yiyorduk. Ya diyorum ya, güzel dostluklarımız var.
Samsun'da güzel, can canlık güzel.
Samsun'da hani sevdiğimiz şeyler var ama işte diyorum hani şey mesela kafeye de mesela eşim arada yardıma da gidebilir.
Olsun yavrum olsun. İnsana insan lazım.
Gidiyor da.
He, Murat gidiyor değil mi?
<laughs> Çünkü yani diyorum ya, bizim sonuçta görüştüğümüz insanlar.
Bizim de işte Yunus'un mesela çağırdıkları zaman bazen Emre'yi çağırıyorlar yardıma. Biz de bazen gidiyoruz, oturuyoruz, yemek yiyoruz, orada çekim yapıyoruz. Yunus'un eski çalıştığı yer diyorum. Hatırlarsanız önceden. Ramazan'da tabii hiçbir yere gidilmedi. Hep evde geçirdik. Onun da öyle yani para falan ucunda yok. <laughs> Gideriz, yemeğimizi yeriz, çayımızı içeriz. Eski çalıştığı yer. Yani dostluklar güzel oluyor ya. Baki olsun. Ben de çalıştığım yerlerde hala, hatta Ramazan girdi, yine gideceğim, ziyaretlerini yapacağım. Hiç kimseyle kötü ayrılmadım çok şükür. Kızımı götüreceğim, torunumu. Görsünler. Hatta bir tanesini internetten Deniz Güney'e baktı da kaleci Oytun.
Ne yani? Ha, doğru muymuş?
Sevda Hanım'ın oğlu. Tabii canım, büyük sporda oynuyor.
Değil mi? Ay inşallah Deniz'e de nasip olur ya.
Ha, Deniz diyor beni tanıştırsana. Dedim onlar o kadar alçak gönüllüler ki götürürüm tanıştırırım yavrum dedim. Fenerbahçe'nin kalecisi Oytun diye. Bilmiyorum hangi kaçıncı, çünkü 25 yaşına gelmiştir. Böyle çok severdim ya. O zaman onların evinde çalışıyordum ama çok alçak gönüllülerdi.
Kim?
Çok ailesiydi. Oytun'u diyorum.
Şey vardı ya.
He, Fenerbahçe'deki kaleci.
Ha, seni tanıştıracağım geldiğin zaman İstanbul'a gideriz evlerine.
İzliyorlar mı annesi?
Bilmiyorum ki hiç. Diyorum ya, ayrıldıktan sonra görüşmedim. Oytun bana kızıyordu. Gitme Sevim teyze, <laughs> Sevim abla. <laughs> Hepsi büyüyor çocuklarımızın ya. İyi yerlere gelsinler inşallah. Okudular, çalıştılar.
Benim arkadan ay inşallah.
Allah'ım herkese hayırlı işler nasip etsin inşallah. Ben tabii bugün çarşamba yolcusuyum arkadaşlar.
Aslında bak.
Kahvaltıdan sonra toparlanıp çarşambaya çıkacağım.
Hayır.
Tabii bunlar istemiyor. O ne?
Bunlar çocuklar çok istedi.
He.
Bu da valla çocuklar bugünden beri Nugget mı diyor?
Ne o?
Yok, burger diyorlar pardon. Tavuk burger.
Ha, benim sevmediğim tarz.
Ama Deniz'le Almiş ona bayılıyor.
Hayır, yiyelim mi?
Onlar da bekle.
Kokusuna bile dayanamıyorum ben bunun.
Ben de pek seviyorum. Bana şey geliyor böyle yapma geliyor.
He.
Orijinal gelmiyor, anladın mı?
Ben size bir gün şey yapayım, beyaz tavuğun al.
Sahte geliyor.
Ben kendim nugget'ı yapayım evde.
He.
Ha, bir gör.
Ben ondan yapıyorum biliyor musun?
He.
Arasına kaşarı döşüyorum.
Kuru ekmek, yumurta, galeta unu.
Tamam. Yumurta. Tamam.
Yani kuru ekmeği de şart.
Annem onu da yapıyorum.
Çektir makinede böyle alt üst.
Ay ben onu çok seviyorum. Yok bu nugget değil, bu burger.
He.
Bu şey.
Çünkü özelliği o kuru ekmek, galeta unu.
Hamburger burger.
Böyle açıyorum ortasını. Şey yapıyordum eskiden, abimin oğlu benimle kaldı bir müddet. Bir sene falan kaldı. Yunus'un yanına geldi. Ben de dedi, hala seninle kalacağım. Hatta Yunus evlenmeseydi evleninceye kadar da ayrılmayacaktı bizden.
Kim anneanne?
Selahattin.
Ha.
Yavrum benim, onu da o abimin oğlu ama ben onu başka severim. Annesi öldükten sonra.
Abinin oğlu, Zafer abinin oğlu.
Ha, evet.
Senin neyin oluyordu o?
Ha. Abimin oğlu oluyor. Şimdi sizler kuzen diyorsunuz. O benim kanım, ciğerim. Anladın? Biz kuzen muzen bilmezdik. Teyzemin oğlu derdik, dayımın oğlu, abimin oğlu. <laughs> Siz kibarsınız canım. Siz kuzenim, o kuzenim, bu kuzenim. Neyse o kuzenlik. Aynı kan. Abinin oğlu ne oluyor? Aynı kan olmuyor mu?
Şeker orada mı anne?
Balkonda şeker var ama pek durumu iyi değildi.
Tamam. Tamam.
Böyle nemlenmiş gibiydi. Evet, şikayette bulundum şekere. <laughs>
Üzerine su döküyorum.
Üzerine su dökülmüş. Üzerine su dökülmüş. Dedi. Aha.
Ben aç karnına 2 bardak çay içtim de balkonda. Buraya oturmadan önce, bende de huydur, kahvaltıdan önce ben 2 bardak çay içeceğim aç karnına. O zaman daha mutlu oluyorum yemekten önce. Vücut istiyor yani, bu da bir alışkanlık herhalde. Çoğu da diyor yapma böyle bir şey diyorlar da haklılar. Ama kahvaltı yapamıyorum o zaman. O çayı aç karnına önce bir içeceğim. Ondan sonra sofraya oturacağım.
Ne yani?
Her yerde gittiğim misafirlikte bile öyleyim biliyor musun?
Ne yani?
Önce bir çayımı içerim.
Sonra aç karnına bir çay.
Biliyorum değil mi? Sen ben zaten ilk önce hemen kalkar kalkmaz annem hani çayı çok seviyor.
He. Çay içerim.
Ben hani kahvaltıyı yarım saat sonra bile hazırlasam o çay hazır olacak daha.
İşte anne bak.
Doğru değil mi?
Emine akşamki halaya doyamadık. Biraz daha oynarız. <laughs> <laughs>
Anne, anne, anne.
Yok akşam ne oynadılar be.
Ay güzel oynadılar ama ha, kızlar, gençler.
Güzel oynadılar da işte biz yani oynayamıyoruz çünkü neden? Şimdi mekanın sahibini tanıyorsun.
Tanıdık olduğu için değil, herkes oynuyor.
Sürekli şimdi ya ayıp gibi geliyor. Aslında değil aslında da. Artık adam alışmış. Herkes oynuyor artık da.
Ne?
Ha.
Biz de şimdi sabah kalkınca anne dedim güzel oynadı. Hadi anne dedi. Biz de halay çekelim, benim videoma koydum.
Biz akşam da oynadık halayı evde gelip de.
Evde oynadık. Benim pijamalar çok uygun değilmiş. <laughs> Sildi evine bir daha ekledik. <laughs>
Anne, anne, anne.
Yine ama pijamalarla oynadık yani.
Anne, anne.
Evet. Eve girer girmez halay çekiyoruz.
Yani ne olacak canım? Ev hali.
Çay yapacaksın ya.
Ha.
Ne?
Süzgeç şey yapsana.
Tamam anne.
Ha, bu şey seviyor.
Tamam.
İçine. Beni evine baş köşeye oturtturdum, ben bekliyorum ama. <laughs>
Az kaldı. Getiriyorum şimdi çayını.
Pek de alışkın değilim ya. Elle pıtır pıtır kalkıp oturacağım, kalkıp oturacağım. Şey geliyor bana ya, kontes gibi geliyor böyle oturup beklemek. Hep alışmışız biz çocukluktan beri.
Babam da geldi.
Evet.
Deniz.
Yani kendimiz böyle hazırlamayı. Günaydın kızıma.
Ay kalkamıyorum.
Giyinmiş kuşanmış. He, bugün onda sıra.
Kalkamıyorum anneanne.
Hayır ben.
Kalkar, kalkar. Bugün sıra şey Almina'da. Bir gün o, bir gün o oturuyor yanıma.
Ha?
Ya.
Oy canım benim.
Kalkamıyorum anneanne.
Bak sıra. İşte bugün Almina'da sıra.
Evet. Evet, Almine.
Sana padişah yemin ederim ki.
Selamünaleyküm, merhabalar.
Padişahın
Bayramın ikinci günü kahvaltımızı yapalım.
Evet.
Hadi bakalım.
Emine'nin tavernasına hoş geldin.
<laughs>
Onu bir gün yapak ha.
Evet.
Ha, yapar çocuğum. Bütün tabakları getir.
Senin baban tabakçı mı oldu?
Yo.
E nasıl yapacağız?
Kalkar yapar çocuk. <laughs>
Hayatım bir tane tabak şey.
Yunanlardan görmüştüm.
Neyse.
Oyunu böyle böyle Yunanlardan değil mi?
Kimler? Her gördüğünü yapar mısın sen?
Yok bazen ne yaparım dikkat çekene.
O zaman camdan da atlayalım. Ben gördüm biri intihar ediyordu. Ben de gideyim intihar edeyim. <laughs>
Geleyim mi?
Yap oğlum yap yap. Ay, baban seni oradan bir benzetsin.
Bir de ben ara ara yani ayırsana.
Evet, yumurtamız hazır.
Oo, servisler Murat'tan.
Çay.
Ben şunu alsam olur mu?
Benim bizde ne var anne?
Hamurumuz var, nuggetımız var, patatesimiz var, yumurtamız var, zeytin, peynir.
Yumurtamız var kızarmış.
Allah bin bereket versin.
Her şeyimiz var mı? Hamdolsun Allah'ıma binlerce kere şükürler olsun.
Bu senin yanlış bardak getirdim.
Allah herkese versin.
Bunu düzelteceğim ben.
Tamam tamam olur olur.
Olur mu? Ona benziyor diye
Hadi yiyelim.
Güzel Mevlam herkesin evine bolluk versin.
şaşırma şimdi. Amin, amin. Cümlemizi inşallah annem.
Ama bir gün değil, her zaman da.
<laughs>
Ekmek yok değil mi?
Ekmek
Ekmek de getiriyorum ne?
Ekmek yemiyoruz artık biz. <laughs>
Niye?
Ramazan çıkmıyor mu? Ondan mı?
Yani pideleri artık tasarruf yapacağız.
Ha.
Pide tasarrufu. Ama gerçekten de Murat pidelerim müthişti buranın ya.
Değil.
Güzel canım.
Her zaman söylüyorum, Samsun Karadeniz'in pidesi İstanbul'da kim iyi yaparsa yapsın tutmuyor.
Ya hamuru, suyu, her şeyi farklı burada.
Yani.
Ne yani?
Samsun'un diyor pidesi başka.
Tabii canım. Yani.
Bir de şeyde yemiştim ben, Giresun'da.
Şeker attım abi.
Bir ekmek yemiştim Ramazan'da, pide miydi yine o?
Ay çok lezzetliydi ama.
Ay bir pide yedik. Böyle mi güzel olur? Aradım da bulamadım değil mi Emine Samsun'da?
Evet. Bulamadık o şeyi.
O tadı ben bulamadım. Giresun'daki yediğim pidenin tadını.
Benim çatalım nereye gitti?
Ne?
Ha içinde işte.
Oraya bırakmışsın.
Ben çatalımı alıyorum.
Ay. Bir iki lokma yiyelim, kendimize gelelim.
Hı hı.
Yok mu?
İki lokma.
İki lokmadan fazla yemeyin bakayım.
Bak anne ekmeği kestim.
Ekmeği bıçakla mı kestin yavrum?
Bıçakla kestim. Dilim dilim yaptım.
Yok yok, ben şaka demiyorum.
Sen patates alma.
Ben bayağı kilo almışım. İşin ciddiyetindeyim. Kolesterolüm de yükselir. İstanbul'a döner dönmez
Deniz aldı yedi, bir daha yiyor.
Ekmeği kesiyoruz.
komple normal yemeklerimi yiyeceğim.
Yok al dedim ben.
Hı.
Anne.
Efendim anneciğim.
Bana bir de yok, hamuru ben buradan yerim ya.
Al anneciğim.
Yok hayır, ondan istemiyorum.
Tamam. Sen seviyorsun çok.
Yok yok yok, şu an sevmiyorum.
İstemiyor mu?
Sevmiyorum.
Bunu verebilirsin.
<laughs> Canım istemiyor dedi. Bayılırsın normalde.
Evet bayılırım biliyorum.
Belki sonra yani acıktığı zaman ara setler yapıyorlar ya.
Hı hı. Evet.
Şu an çok
Günlüyor bu.
Ama ben orada langıdılama söylerim.
Ne diyor?
Allah'a emanet olun canlarım benim. Biz böyle devam ediyoruz kahvaltıya.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın. Hayırlı huzurlu günler.
Takipte kalın.
Desteklerinizle devam ederseniz çok mutlu oluruz.